Arkadaşlar herkese selam, CoinCim kanalına hepiniz hoş geldiniz. LUNC tarafında bildiğiniz üzere bugün bir Temmuz'a girdik. LUNC tarafında Binance'dan toplu yakım tarihi geldi. bir Temmuz ya da iki Temmuz tarihinde Binance toplu yakımlarını gerçekleştirecek. Bu videoda yakımları inceleyeceğiz. Stake miktarlarını inceleyeceğiz. Binance'dan gelen yakım adedi ne kadar olabilir ve fiyat analizi nasıl etkiler, bunları konuşacağız. LUNC yatırımcısıysanız, LUNC'u takip ediyorsanız videoyu mutlaka sonuna kadar izleyin dostlarım. Videoya geçmeden önce sizlerden çok ufak bir hatırlatma ve bir rica olarak bir abone ve bir like işlemi yapmayı mutlaka unutmayın. Gece gündüz demeden sizler için elimizden geldiğince videolarla yanınızda olmaya çalışıyoruz. Sizlerden de ricamız bir abone ve bir like işlemidir. Bir de ufak tanıtım yapacağım, madencilik platform tanıtımı, ardından videomuz tam gaz başlıyor arkadaşlar. Dostlarım, Tron Give sitesinden günlük olarak T R X kazanabiliyorsunuz. T R X madencilik platformu bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük olarak kazandığımız bir platform. Bu tarz platformlardan ek gelir ya da normal gelir sağlayan arkadaşlarım varsa aşağı bırakacağım linkleri inceleyebilirler. Detaylı inceleme videosu, kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Bizler de kendi yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz. Şimdi öncelikle LUNC tarafında bugün ya da yarın Binance yakımı geleceği için bir hacimde artış gözlemlen-, gözlemlendi arkadaşlar. yüzde elli bir nokta yetmiş üç hacimde artışı gördük. kırk beş milyon dolar bandına kadar hacim şişti. Şimdi Binance bildiğiniz üzere ilk günden beri LUNC'un yanında olan bir borsaydı. Yakımlarını ilk önce üç ay şeklinde periyotlu bir şekilde üç aya bir, daha sonra aylık bazda yakmaya başladı. Şurada görmüş olduğunuz altmış dört milyar yakımın büyük bir kısmı, yüzde yetmişi diyebileceğimiz, yüzde yetmiş beşi diyebileceğimiz bir kısmı Binance tarafından gerçekleşen yakımlar dostlarım. Binance'ın bir sene içerisinde bu yakımları LUNC'u her zaman olumlu etkiledi. İlk süreçte Binance yakımları yapıldığı ta- zamanlarda, o ilk süreçki zamanlarda ne vardı? Arz basımı. Dolaşımdaki arza sürekli LUNC arzı basılıyordu. Binance da bu durumdan rahatsız olup dedi ki ben yakıyorum, siz arz, arz basıyorsunuz, bu şekilde olmaz deyip üç ay yakımlara ara vermişti. Daha sonrasında arz basımlı bir şekilde önü kesildi. E, nitekim Binance yakımlarının etkilerini daha fazla biz hissetmeye başladık. Şimdi bugünkü yakımda ise e, ne kadar adet gelir, bunları yorumlamaya çalışacağız. Şimdi öncelikle yakımın için e, sıfır nokta beşin uygulandığını söyleyelim yakım için. Bundan önce sıfır nokta iki kullanılıyordu yakımda. Şimdi yakım e, vergisinde bir yükselme söz konusu olmuştu. Ayrıca Haziran ayı içerisinde arkadaşlar, bakın Haziran ayı içerisinde e, şurada başlayan Bizim periyodumuz ne oldu? Hacim şişmesine yol açtı. Yani biz burada üç yüz milyon dolarlara kadar hacim gördüğümüzü hatırlıyoruz. Takip edenler varsa üç yüz milyon üç yüz milyon doların üstünde bir hacim gördüğümüzü hatırlıyoruz. Haziran ayı çok dolu geçti açıkçası. Çok ufak bir iğneleme yakalamıştık. on bir otuz yedi on bir kırk bandına kadar bir iğneleme geldiği için LUNC tarafına gözler çevrildi. Bayağı bir yeni yatırımcı haz-, e, buradan da hacim toplamıştı. Bunun etkili olacağını tabii ki de düşünüyoruz. Yani hacim artıyor. Hacim artarsa ne oluyor? Yakım adedinin de, e, do-, yakım vergisiyle doğru orantıda yakım miktarları da artacaktır. Bir önceki yakım miktarımız bir nokta iki milyar dolardı. Pardon, dolar değil, adet. bir nokta iki milyar adetti. Biz bu yakımda en az üç, en fazla yedi milyar, milyar adede kadar yakım bekliyoruz. üç ila yedi milyar arası bir yakım. Daha fazla da olabilir. Daha az olacağını düşünmüyoruz ama yani bir öncekinde bir nokta iki milyar yak-, yakan Binance kalkıp da bir nokta yedi iki, iki, iki buçuk milyar yakarsa açıkçası beklentiyi karşılamaz. Ve Binance yakımı gelirse fiyat bandı ne olur? Genelde Binance yakımları beklentiyi karşıladığı takdirde fi-, e, fiyat bandını çok ufak da olsa etkiliyor arkadaşlar. Bir tetikleyici unsur olabilir ama çok bir pumplanmayı tetikleyeceğini düşünmüyorum. E, burada çünkü pumplanmanın önüne engel olan çok fazla etken var. Bunlardan birincisi Bitcoin, ikincisi, e, Do Kwon sürecinin belirsizliği bildiğiniz üzere. Yani sayacak olsak çok fazla madde sayarız. Özellikle Temmuz ayı içerisinde Binance yakımlarıyla başlayan bu serüvende Do Kwon sürecinin de belirsizlikten kurtulacağını söyleyelim. Do Kwon süreci yüzde yetmiş, e, Do Kwon'un serbest kalmasıyla Temmuz ayı içerisinde LUNC tarafında bir pumplanmayı, e, tetikleyebilir. Asıl pumplanma Do Kwon'un serbest kalmasıyla, bir tweet atmasıyla ya da, e, Do Kwon sürecinin güzel yönetilmesiyle gerçekleşeceğine inanıyorum. E, Bitcoin tarafında boğa beklentileri devam ediyor. Tabii ki de, e, Bitcoin şu görmüş olduğunuz, e, havuza düştü. Şuradan kurtuldu. Yani bir yükseliş trendinde aslında Bitcoin. E, baktı, bakıldığı takdirde otuz bin seviyesinin altına düşmeyen, düştüğünde da, e, gayet rahat toparlayabilen ve kendine burada destek noktası olarak otuz bini kabul ettirmiş bir Bitcoin grafiği görüyoruz arkadaşlar. Bu da Bitcoin'in buradaki dirayetinin yarın bir gün bir boğa sezonuna yol açacağını göstergesi. Bildiğiniz üzere Bitcoin'de E T F işlemi vardı. E T F işleminin, e, dosyaları yetersiz olduğu için S E C tarafından reddedilmişti ama bu dosyalar tekrardan toplanılıyor, toplanılıyor şu anda. Muhtemelen yüzde yetmiş yüzde seksen ihtimal verirsek, e, E T F başvuruları onaylandığında Bitcoin buradan yukarı yönlü ibreyi çevirir arkadaşlar. Bu da LUNC'u da altcoin'leri de etkiler. Bunu da yine burada söylemiş olalım bu videomuzda. Dediğimiz gibi yakımlar etkili olur, Bitcoin'in yükselmesi etkili olur, Do Kwon süreci etkili olur. Stake edilen miktarlar bir trilyon adedi aştı. Stake kilitleri günden güne açılıyor. Bunlar da yine, e, LUNC'un fiyat bandında etkili olur.
Şimdi Community First Launch'tan, Launch'tan ya da bir tweet var. Diyor ki LUNC Community Pro on bir bin beş yüz doksan yediye hayır oyu verdim diyor. Binance tedari, e, tedarikin büyük bir kısmına sahip ve zinciri tamamen desteklediğini biliyoruz. Doğrulayıcı olarak kötü oyunculara karşı zincir ve topluluğumuz için elimizden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyoruz diye hayır oyu vermiş. on bir bin beş yüz doksan yedi maddeye. Bu bir validatördür, bilginiz olsun. Böyle bir oy verdiğini ve bunun, e, gerekçelerini belirtmiş. Yine burada bir tweetimiz daha var. Şöyle inceleyelim tweet'i. Yeni kla-, e, yeni klasik, e, diyor Station cüzdanından hem Axelar hem de Credence zincirleri için Terra Classic, Terra Classic I B S transferinin testi başarılı oldu. I B S kanalları arasındaki test de başarılı olmuş. Yine validatörleri takip ede-, edebilirsiniz arkadaşlar. Bunlar çünkü ağ içerisinde, network içerisinde, LUNC'un ekosistem içerisindeki güncellemeleri gün ve gün paylaşan insanlar. Ee, burada da yine, e, bir güncellemenin başarılı bir şekilde gerçekleştiğini söylüyor LUNC içerisinde. Yani şöyle söyleyelim kısacası, e, evet sizlerden çok fazla yorum görüyorum. İşte LUNC'a sürekli güncelleme geliyor, sürekli bir oylama vesaire, bunlar hiç mi etki etmiyor? E, maalesef ki oylamaların ucu bucağı yok. Kimi oylama çok gereksiz, kimi oylamalar gerçekten önemli. Bunların içerisinde U S T C Repeg projesi, Repeg oylaması bildiğiniz üzere U S T C bir dolar sabitleme projesi en elle tutulanı. Bunun bir dolara sabitlenmesiyle birlikte yine U S T C tarafının da bir dolara sabitlenmesiyle birlikte LUNC tarafı da etkile, etkilenecektir bu durumdan. O yüzden oylamalar büyük küçük demeden hepsine destek olmamız, mantıklı olana destek olmamız, e, ve bunlardan, e, rahatsız olmaktan ziyade, e, keyiflenmemiz gerekiyor. Çünkü ekosistem içerisinde bir şeyler için çabalayan insanların olduğunu görmek mutluluk verici. Yine söylüyorum, LUNC hafif bir yükseliş yakaladığında biz burada hacimi şişirebiliyorsak, yani burada üç yüz milyon dolarlara kadar şuraya yükseldiğinde üç yüz üç yüz elli milyon dolarlara kadar hacim geliyorsa arkadaşlar LUNC'ta, yani LUNC'un, e, popülaritesini konuşmaya gerek bile yok. Gözler buraya çevriliyor. E tabii ki de manipüle yapan olacak. LUNC bitti, işte ne bileyim şöyle böyle satın diyenler olacak. Siz her zaman kendi bildiğinizi yapın. Satıp ya da satmamak tamamen size kalmış. Hiçbir manipüle, hiçbir algıya düşmeyin dostlarım. Bizler ilk günden beri buradayız. Sabırla bekliyoruz. Topladığımız noktalar belli. Satış yaptığımız noktalar belli. Ee, sizlere de bunları videolarda çok şeffaf bir şekilde anlatıyoruz. Yine dediğim gibi gün içerisinde videolarımız gelecek. Yakım geldiğinde daha detaylı incelemelerimiz olacak. Yakımları da takip ediyoruz. Bir yandan gözümüz kulağımız Binance'tan gelecek yakımlarda. O yüzden dediğim gibi bir abone ve bir like işlemi yapmayı mutlaka unutmayın arkadaşlar. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Dostlarım, Tron Give sitesinden günlük olarak T R X kazanabiliyorsunuz. T R X madencilik platformu bizlerin de yatırımını yaptığı, günlük olarak kazandığımız bir platform. Bu tarz platformlardan ek gelir ya da normal gelir sağlayan arkadaşlarım varsa aşağı bırakacağım linkleri inceleyebilirler. Detaylı inceleme videosu, kayıt linki aşağı açıklamalarda ve yorumlarda. Bizler de kendi yatırımımızı yaptık. Günlük kazançlarımızı çekiyoruz.